Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Adana Demirspor Lig'in iyi takımlarından bir tanesi. Özellikle oyunun başlangıç noktasında bizim de Avrupa Kupaları maçı oynadığımızda düşünerekten zaten oyun planlarında vardı. Baskılı oynayacaklardı. Bu baskıyı kırabilmek, buradan nasıl çıkabilmek, sonrasında da oyuna hakim olabilmekti. Parçadan bütüne giderek çalıştığım, geçişten iki tane gol yedik. Birisi doksan beşinci dakika. Çok alışık olmadığım bir durumu yaşıyorum iki haftadır. Oyun olarak, bireysel performans olarak, üretkenlikte de bireysel performansta da bir düşüklük var. Bugün itibariyle de bu oyunu kaybetmeyi belki hak etmedik ama hani futbolun anları, süreleri, dakikaları hiçbir zaman bitmez. doksan beşinci dakikada bizim gibi bir takımın bu şekilde gol yememesi gerekiyor. Ondan öncekini de yememesi gerekiyor. Buradan nasıl çıkacağız? Sorgulayacağız, oyuna bakacağız, bireysel performanslara bakacağız, değerlendireceğiz. Yok, Avrupa Kupası maçı oynuyormuşuz. Yok, sakatlarımız varmış. Bunların hiçbir zaman e, konuşmadım, konuşmayacağım da. Bugünkü iki haftadaki oyunu sorgulayıp hiç yakışmayan, şık olmayan e, skorlar elde ediyoruz. Benim çok alışık olduğum bir durum değil. Bunun üzerine tekrar çalışmamıza devam edeceğiz. Marek kırk beş dakika, e, evet, sürelerini ayarlayarak gidiyoruz. Sakatlanma riskini de düşürmek, e, hem performans hocasından hem de sağlıktan aldığımız bilgilerle onu bu şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Dorukhan sezonu kapattı. Yani toplamda e, bu haftayla beraber yedi sakatımız vardı. E, Bruno ile Edin biliyorsunuz büyük ihtimalle arada bizimle beraber. Biri kırık, biri aşil tendonu kopuktu. Djaniny ile ve e, Yusuf'la ilgili belki Perşembe, belki hafta sonu tekrar bizde olur diye. Yani çok uzun bir sakatlık olmadığını düşünüyorum onların.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.